Söz verdiğinde vatandaşı kandırmayacaksın. Önemli değil. Bak zarardır, yanlıştır, doğru. Senin, ben gelmedim. Genel Başkanı Cumhuriyet Meydanı'na geldi. Arkasında da iki tane belediye başkan adayımız orada da. Hepimiz de orada katılmasak da iyi şekilde orada izlemedik. Daha sonra izledik. Sayın Başkanlar dedi. Türkiye'nin en pahalı suyunu Balıkesir içiyor dedi. Ben demedim. Genel başkanları da nereden bilecek? İkisinden bilgi almıştır. Başkanım sen bunu böyle söylersen vatandaştan oy alırız. Bunu söyle demiştir diye tahmin ediyor. O da ne dedi? Arkadaşlar Baski su kar yapılacak bir şirket müessese değil. Zarar da etsen bu suyu ucuzlatacaksın dedi. Neden dedi, niçin dedi, kime dedi. Şey yaptık, vatandaşa dedi. Oy almak için dedi. Ama vatandaşı kandırdı. Sonra dedi ki biz mecliste dediğimizde ben ne yapayım dedi. Büyükşehir'in çok borcu. Ya o konu ayrı. Bir olay işliyorsun, aynı anda bağırıyorsun, küfür ediyorsun, vuruyorsun. Yaralama, tehdit, hakaret. Üç yerden ayrı ayrı suç alıyor. Bunun da borç olması ayrı bir konu. Gerisi de o zaman söz vermeyeceğim. Ben kardeşim, benim belediye C H P üç dönemdir yönetiyoruz. Ben baktım tabloya. Ondan önce de ben yönettim. Borcumuz çok. Efendim aman genel başkanım su şeyini söyleme, ucuzlatamayız. Çünkü regülatörden alıyoruz, işte bilmem ne pahalısı var. İşte bunu ucuzlatıp zarar ederiz. Denge, o ayrı bir şey. Ben neden pahalı ucuz demiyorum. Söz verip de yerine eylemle söylemin bir olacak. Ona bakarsan Büyükşehir'e de karşı çıktılar. on yıl önce kurulan Büyükşehir'in yanlış olduğunu, o da ayrı bir tartışılır. Ama kaç dönemdir yüz trilyonluk su borcundan, Ali Ünlü rahmetli zamanından beri gelen yüz trilyonluk kambur su borcunu o günkü Edip abi ödedi. Bugün o ödenmeseydi belki iki katrilyondu, üç katrilyondu neyse. Yani Büyükşehir'in şeylerini anlatmak istiyorum. Ondan sonra Büyükşehir Belediyesi de senin dediğin gibi şey, hepsini bağlayacağım, ayrıntılı anlatıyor. Büyükşehir Belediye Başkanı da aynısı dedi. O çok borç dedi. beş katrilyon, altı katrilyon borç var. Ya kardeşim bak, elini vicdanına koy. Borç vardır. Ben ne dedim biraz önce? Hükümetin de vardır. Eleştirisini edersin. on yıl önce sıfırdan Büyükşehir kurulmuş. Kurulurken bunu bile alsam maliyet. Ne tesisler kuruldu, ne kapalı spor salonlar yapıldı, ne tırlar alındı, ne kamyonlar alındı, ne kepçeler alındı. Hiç bilmiyorsan Bandırma'ya üç dört katrilyonluk tapu kazandırıldı. Bir, P T D'nin karşısındaki yer, tapusu tak Büyükşehir'e. İki, Çamlık projesi neye kazanacaksın şimdi, ne filmler döndü, tak tapu Büyükşehir'e. Öbüksü yirmi yıldır kanayan çeyrek asır reklamları yapıyor yer. Kültür merkezi tak tapusu Büyükşehir'e. Buraları üçünü satsan mesela borcum var diyor ya, o zaman malını da açıklayacağım.
Yani onun için biz siyaseti seviyeli yapalım. Kimseye kandırmayalım. Stat konusunda da stat, biz de belediye meclis üyesiyiz. Seçimlerde vaat verdik. Vaatlerin de aynen arkasında duruyoruz. O günkü belediye başkanımız ve meclis üyeleri olarak ne söylediyseniz nokta nokta arkasındayız. Ama bir dakika oraya geliyor.
Bakan söz vermedi mi orada canlı yayında?
Şimdi biz Balıkhane'de, ben orada yoktum. Balıkhane'de bakana, bunda demagoji yapmaya gerek yok. Bakana telefon açıyor. Sayın Bakanım, Cemal abinin siyaset anlayışı öyledir bilmem ne dedi. İşte böyle telefon, efendim ben adayım dedi. Buraya dedi stat yapılacak. Ne dedi o da? Kazan gel ben sana stadını yapayım dedi. Bak bu şimdi, bak bir dakika o değil. Şimdi geçenlerde sizden biri yayınlamış. Burada otobüste duruyor. Kimse stadı yapmayacak Ahmet'e, ben yapacağım diyor. Ya otobüste yine yayın şimdi bulurum yayınlat ben. Ya tamam. Şimdi su şeyine getiriyorum, dengeliyorum. Söz vermeyeceğim. Bu Türkçe, bu benim işim değil diyeceğim. Kardeşim stat Spor Bakanlığı'nın işi. Ben yerine tespit ederim. Yeri yapılmazsa bir bölü binlikleri, bir bölü beş binlik planları işlerim. Size teslim. Aa, çıkarsın Mertçe, çıkarsın Mertçe, bak bunu desin. Ahmet Akın, Dursun Başkan Mertçe çıksın. Ben sözümü yedim. Size butik statta yapmıyorum. Bizim işimiz de değil. Ben seçim için söyledim. Devlet uğraşsın. Ben de gideyim orada yatayım kalkayım takip edeyim. Bu sözü verin. Gideyim orada takip edeyim. Ama çıkacak Mertçe açıklayacak. Kardeşim ben seçim için, o için butik stat yapacağımı söz verdim. Onlar da söz vermişti. Ben yapamıyorum. Beni açtı. Borç var, çok var. Ben oy almak için söyledim o lafı. Oyumu da aldım, seçildim. Ne hali varsa görsün, topu atayım, para yok derse demesi lazım. Bize, madem bize intikal demesi lazım. Ben de Bandırma Spor Kulüp Başkanlığı yaptım. Yapılması mı gerekiyor? Yapılması gerekiyor. Nereye yapacaksın? Bandırma'nın adı meşhur rüzgar. Elince'de yapsan rüzgar var. Pirani rüzgardan kurtulamazsın. Bandırma stadın en güzel yeri eski yeri. Bir orada sıkıntı, bir sıkıntı ışıklandırma problemi var. Işıklandırma ne demek? Sezonun birincilik ve Süper Lig'de olduğun için Ağustos ayında sezon başladığı için çok sıcaklarda dört beş maçı gece oynaman gerekiyor. Neden? Sıcak havalar. Orada bir dezavantajımız var. Yoksa normalde bana göre stadın yeri çok güzel. Aa, ışıklandırmaya çalışma yaparsın. Kimse çalışma yaptı yapmadı. İnönü stadında yaptılar başka. Derine girirsin bir metre aşağı. Acaba oradaki zaten toprağımız gitmiş, deforme olmuş. Dana burunları çıkıyor. Bir günde sağ çim bozuluyor. Mesela onu aşağı inersin. Türbünleri yaparsın. Acaba yanlardan ışıklandırma yaparsan kurtar. Onun çalışmasını yaparsın. Şimdi bir sürü iş. Stadı yapacaksın. Yer belirleyeceksin. bir bölü binlikleri işleyeceksin. bir bölü beş binlikleri bilmem ne üç dört sene. Olur tarafına kurursun bir havuz. Masa kurursun.
Ama bu açıklamayı yapacak. Yapmazsa hani, staj, hani ondan diyorum size daha burada ben ondan prim alayım da gerçekleri doğru söyleyeceğim veya burada oylama yapalım. Hangisi de elini vicdana koyacak. Ben ondan prim alayım değil. Stat ne söz verildiyse yapılacak abi. Ama diyecek kan.
Bandırma'nın sorunu stat değil ki.
E mesela stat hastaneye hastaneye de gelelim.
Hastanemiz var ya, hastane. Bunun gibi daha birçok şeyler var.
Bak hastanede bak hastanede Allah razı olsun iyi yaklaştık.
Hani stadın olması benim için hiç önemli değil.
Gerçi bizden önce Mehmet Doğan Başkanımız da Allah razı olsun çalışmaları yaptı. Önceki vekillerimiz de bu hemen bak benim dönemime veya vekilimizin şimdi döneminde de bir çalışmanın ürünü oldu. Çalışma beni aradı. Başkanım dedi vekilimiz. Hastaneyle İmar Komisyonu'na irtibat geç. Abdullah arkadaşımız da sağ olsun İmar Komisyonu'nda. Gittik sağ olsun Şerafettin abi. Diğer İmar Komisyonu da hastanenin toplumsal bir iş olduğunu düşünüyor. Bize yardımcı oldular. Bir aşamaya gelindi. Onun da bilgisini Allah'ın izniyle doksan dönüm yere işte planların son aşamasına gel olsun. Hep beraber orada temel açacağız. İhtiyaç var mı? Onunla hemfikiriz. İnşallah orasını çabuk bitirirler. Bitirdikten sonra eskiyi yıkarlar, yenisini yaparlar. Çünkü eski de biliyorsunuz verimli değil bana göre. Yani buradaki toplumsal yapılacak işte bizim suçumuz varsa ben suçu kabul ederim. Neden? Burada yaşıyoruz abi. Devlet de yanlış yaptıysa yanlış diyeceğiz. Buraya hastane lazım abi. Burası koskoca şehir diyeceğiz. Buna itiraz edeceğiz. Hep beraber yürüyeceğiz. Ben onda hemfikirim. Kim kızarsa kızar. İl başkanı olur. Ona ben açıkım. Neden? O zaman biz burada ne yapma seçildik? Birinin emiriyle olmayacağız ki. Biz burada kimseye karşı gel büyüklerimize de ama yaklaşım güzel olacak. İstemesini bileceğim. Biz isteriz abi, niye istemiyor? O açıklamayı yapsın ha vallahi ben vekili de bağlayacağım. Onu da hani şey kendi vicdanen söylüyorum ha bu vaat falan de. Gideceğiz yatacağız orada abi bunlar açıklama da yaptı. Yapamıyorlar, kandırmışlar halkı. Oyda işte desinler, açıklama yapsınlar. Vallahi billahi beraber hep beraber gazetecilere gidelim koşturalım yapalım abi.